Buradaki örnekte yüzündeki şeyi kaldırmasını istemiş ve hemen kaldırıyor. Buradaki fotoğrafı karlı yapmasını istiyorsunuz, yapabiliyor. Bu şekilde eski bir fotoğrafınız var. Bunu düzeltmesini istiyorsunuz ve bu şekilde düzeltiyor. İki tane görsel veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kişinin bu ürünü tutmasını istiyorum diyor. Bu şekilde bir şey ortaya çıkarıyor. Bir kişi görseli veriyorsunuz, bir ürün görseli veriyorsunuz ve bunları birleştirebiliyor. Orijinal bir görsel yüklüyorsunuz. Saç rengini değiştirebiliyorsunuz. Yüz ifadesini değiştirebiliyorsunuz. Nerede olduğunu ve yüzüne taktığı aksesuarları değiştirebiliyorsunuz. Sadece bir şapka ekleyebiliyorsunuz. Sadece bir gözlük ekleyebiliyorsunuz. Ve burada gördüğünüz bütün stilleri tek bir fotoğraf üzerinden tamamını uygulayabiliyor. Tek yapmanız gereken yazıp ne istediğinizi belirtmek. İstediğiniz bir görsele yazı ekleyebiliyorsunuz. Hem de çok basit bir şekilde. Herhangi bir görseli alıp istediğiniz tarafa bakmasını isteyebiliyorsunuz. Böyle normal bir görseli alıp sanki deniz altındaymış gibi yapabiliyorsunuz. Burada da yine diğer stil örneklerini görüyorsunuz. Orijinal bir fotoğrafı alıp burada gördüğünüz bütün stillere, bütün çizim teknikleriyle değiştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün Flux Kontext isimli yeni bir model yayınlandı. Bu modelin inanılmaz gerçekten özellikleri var ve kullanımı çok basit. Hemen size kullanımını anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar aşağıda linkini vereceğim siteye giriş yapıyorsunuz ve mailinizle kaydoluyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu arkadaşlar. Flux Playground sitesi. Bu sitede yeni yayınlanan Flux Kontext 1 Pro modeline ulaşabiliyorsunuz. Burada diğer modelleri de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada Pro dediği zaman bu açık kaynak kodlu olmayan modelden bahseden bir isim. Burada Pro modeli seçtikten sonra ilk başta gösterdiğim bütün örneklerdeki şeyleri yapabilir hale geliyorsunuz. Hemen yeni bir resim oluşturalım. Buradan yine çeviri uygulamamızı açıyoruz. Şöyle hızlıca bir prompt oluşturdum. Bunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz ve şuradaki ok işaretine tıklıyoruz. Tek yapmanız gereken bu. Çok hızlı şekilde oluşturuyor arkadaşlar görselleri. Gördüğünüz gibi neredeyse 5 saniye bile sürmedi. Şimdi burada oluşturduğu görsellerin gerçekliğini görebiliyorsunuz. Zaten görsel oluşturmada gerçekten çok iyi. Ama biz şimdi diğer özelliklerinden bahsedeceğiz. Burada herhangi bir resmin üzerine gelip şurada edit yazan kısma tıklıyorsunuz. Edit yazan kısma tıkladığınızda aşağıda neyi değiştirmek istediğinizi size soruyor. Burada değiştirmek istediğiniz şeyleri yazıp resim üzerinde düzenleme yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir prompt yazdım resimde değiştirmek için. Kopyalayıp buraya yapıştırıyorum ve yine buraya basıyorum. Dedim ki buradaki insan kameraya doğru baksın ya. Burada kişi kameraya doğru baksın. Evet, şu an resimleri oluşturdu. Resimlerdeki kişiye bakacak olursanız buradaki kişiye inanılmaz derecede benziyor yani. Arkadan döndüğü zaman bu şekilde görünebileceğini düşünüyorsunuz. Evet, örnekler bitti. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir iş çıkarmış arkadaşlar. Buradaki orijinal fotoğraftaki kişinin kameraya doğru bakmasını istedik ve bu fotoğraf üzerinde çok daha fazla değişiklik yapabiliyorsunuz. Örneğin tekrardan edit kısmına gelip burada değiştirmesini istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Burada dedim ki bu kişiye bir güneş gözlüğü ekle. Buraya yapıştırıyorum. Evet, söylediğimizi yaptı ve bu kişiye güneş gözlüğü ekledi. Buradaki bütün örnekleri görebiliyorsunuz. Şöyle birine yaklaşıp baktığınız zaman da gerçekten inanılmaz yani. Bir kişinin fotoğrafını çekmişçesine gerçekçi. Sadece üzerine eşya değil, resmin içine yazı da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kişinin arkasına inanılmaz bir gün yaz dedim. Buradaki promptu da kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz.
Tekrardan oluşturmaya basıyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi bu kişinin arkasına "An incredible day", yani inanılmaz bir gün yaz dedik. Bu sefer de kişiyi yine arka tarafa çevirip bu sefer arka tarafına istediğimiz yazıyı yazdı. Burada görüyorsunuz, inanılmaz bir şekilde yazmış. Bu modelle yapabileceklerinizin bir sınırı yok arkadaşlar. Bu resimde karlı bir gün olsun dedim. Buradaki promptu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve oluştura tıklıyorum. Evet, bu görselleri de oluşturdu. Burada gördüğünüz gibi karakterin neredeyse hiçbir şeyini değiştirmeden karlı bir güne çevirdi ve inanılmaz derecede gerçekçi yaptı bunu. Burada oluşturduğunuz tüm resimler üzerine edit yapabilirsiniz. Yani her resimde edit seçeneği var. Ben sadece bunun üzerinden gösterdim ama siz istediğiniz resimde edit seçeneğini seçerek editleyebilirsiniz. Bu sitede sadece oluşturduğunuz görselleri değil, kendi yüklediğiniz görselleri de editleyebilirsiniz. Burada kendi görselimi yükledim şimdi. Az önce yüklediğim karakteri gerçek bir insana dönüştürmesini istedim. Burada karakter gördüğünüz gibi biraz daha 3 boyutlu şekilde duruyor. Prompt'u yapıştırıyorum. Oluştura basıyorum. Şu an bu oluşturduğu resimler prompt'a çok uymadı arkadaşlar. Prompt'u değiştiriyorum. Resmi anime stiliyle tekrardan çizmesini ve siyah beyaz yapmasını istedim arkadaşlar. Prompt'u kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Evet, istediğimiz şekilde görseli gerçekten mükemmel şekilde oluşturdu. Az önceki görsel şuradaki 3 boyutlu karakterlere benziyordu arkadaşlar. Ve istediğimiz şey anime stiliyle ve siyah beyaz şekilde tekrar oluşturmasıydı. Gerçekten mükemmel şekilde oluşturmuş. Buradaki örneklere yakından baktığımız zaman da istediğimizi ne kadar iyi yaptığını görebiliyoruz. Burada resim oluştururken arkadaşlar, şuradaki 3 noktaya tıkladığınız zaman buradaki ayarları da görebiliyorsunuz. Burada resminizin hangi boyutlarda olduğunu seçebilirsiniz. Burada resminizin hangi formatta olacağını seçebilirsiniz. Burada resminizin güvenlik ayarını değiştirebilirsiniz. Burada da kaç tane resim oluşturulacağını seçebilirsiniz. 2'ye, 3'e, 1'e, en fazla 4'e çekebiliyorsunuz. Bu model gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Daha dün yayınlandı ve şimdiden milyonlarca kişinin kullandığı bir model. Sizin bu resimler arasında en hoşunuza giden hangisiydi? Bu modelin hangi özelliği en çok hoşunuza gitti? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sitede oluşturulan tüm görsellere de buradaki ana sayfa kısmından erişebilirsiniz. Model gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Burada Twitter örneklerinden bahsedeceğim şimdi. Burada gördüğünüz meme resimlerinden bir tanesini alıp şu şekilde üzerine context on replicate, yani aynısının yapıldığı context'i gösteriyor. Bu da arkadaşlar gerçekçi bir resmi yukarıda anime şekline çevirmiş, anime stiline çevirmiş. Ne kadar iyi bir iş çıkardığını görebiliyorsunuz. Arkadaki tüm detayları, hatta yazıyı bile korumuş. Arkadaki bakın tüm detayları da koruyabilmiş ve karakteri de koruyabilmiş. İnanılmaz bir model gerçekten. Burada yine çok ünlü meme'lerden bir tanesi arkadaşlar. Burada karakterlerin hepsinin saçını sarıya çevirmiş. Burada başka bir kullanıcının kendi fotoğrafını yüklediğini görebiliyorsunuz. Bir diğer fotoğrafta kendisinin vücudunu kaslandırmış. Bir diğer fotoğrafta da kendisini bu şekilde bir karaktere çevirebilmiş. Burada başka bir örnekte arkadaşlar bir kişi yine bir resim oluşturmuş Flux içerisinde. Burada resmin üzerine eklemesini istediği şeyleri yazmış. Burada gördüğünüz gibi birçok örnek var. Yine başka bir örnekte arkadaşlar birisi babasının eski bir fotoğrafını yüklemiş ve bunu renklendirmesini istemiş. Gördüğünüz gibi fotoğrafın stilini ve zamanını hiç bozmadan inanılmaz bir şekilde renklendirmeyi yapabilmiş. Burada diğer bir örnek. Yandaki fotoğrafı görüyorsunuz. Serçe uzakta. Burada serçeye yaklaşmasını istiyor.
Ve bu şekilde bir fotoğraf ortaya çıkarıyor. Burada karakteri vermiş ve farklı açılardan karakterin fotoğraflarını yapmasını istemiş. Gerçekten inanılmaz. Burada bir karakter vermiş arkadaşlar. Bir de yazı vermiş ve prompt olarak da kadının üzerinde yazı bulunan beyaz bir tişört giydirin demiş. Ve ortaya çıkan fotoğraf bu arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir model. Burada bir diğer örnek arkadaşlar. Bir film posterini görüyorsunuz. Back to the Future. Burada arkadaşlar Flux modeli resimlerden yazıları da silebiliyor. Burada görüyorsunuz örnek görseli. Burada da yazıları silinmiş halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer örnek, yine bir film posterini görüyorsunuz ve yazılarını inanılmaz bir şekilde silmiş. Aynı resim görselini bir de cartoon şeklinde yaptırmış. Bunda da inanılmaz bir iş çıkarmış model. Bu modelle yapabileceğiniz şeylerin bir sınırı yok arkadaşlar. Hemen siz de girip kendiniz deneyin. Site size 200 kredi veriyor. 200 krediyle çok çok fazla resim oluşturamıyorsunuz ama daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi birkaç tane hesapla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel bir model. Yapabileceği şeylerin sınırı yok arkadaşlar. Photoshop'a şu an bitti diyebiliriz. Yani burada artık sadece yazarak resimleri düzenleme devri gelmiş bulunuyor. Sizin model hakkındaki düşünceleriniz ne? Bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.